Salam İgitler Zenan Analitik kanalına hoş geldiniz. Ozani. Sinem Baradaki adamları kibirleri ginendirar, KSG onu bilen tanşan bolsa Tehli. Bitmeciklikler videosumuzda. Video bilen devam etmezden ozal. Kanalımıza azilmagi ve videonu palaşmagi attan çıkarma. Köpsak Bolu Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal, geçen yele şol bir taslamada birleşip, atlarını meylim eden iki üstünlükli aktör. Vakti geçmeyi bilen oları hürgatlaşıkları. Dostluğa öclüldü. Şelerde bolsa, aynı da Ozan Akbaba'nı. Sinem Ünsal hakta aç kaçan boğun muştaklarını ve dostlarını arasında dürlü seslenme döretti. Ozan Akbaba, Sosyal Ulgamlardak Neşirinde Sinem Ünsal Bilen Duşuşmagi Tecrübesini. Özü için Yili G.E. Maddiyene A.T.D. Akbaba, K.Ş.G. Onu Bilen DÜŞÜŞ bolardı Sinem Bilen Tanışayında Durmuşumda Da Köp Zat Onu Bilen işlemek, Onu Bilen Söhbetleştik Etmek, Onu Bilen Vakt Geçirmek. Ma Köp verdi dedi. Bu söz, esas Sanam ikisini arasındaki çeyeğini ürekten dostu geçedi. Şelerde bolsa, Ozan Akbaban'ı bu sözleri kabir izi erenleri. Gaharlan İran'a mezar. Sinem açılmazdan, Ozal Köp adam Ozani durmuşu hakta olan anda. Aktörü Ozal Köp dostluklu ve profesyonel gatnaşıkları bolandigi adasalarlar. K1. Sosyal medya olayvileri, keşege görüşen bolsam. Sözüne ayırsında başka bir mani var mı deyip giziklandılar. Akbabani adan sözleri. İki katnaşıkları bilen değiştirilen de ginanç tubus nini döredir. Sinem Ünsal Ozan Akbabani sosyal medyadaki sözlerine reaksiyon bildirdi. Ünsal. Akbaba minnettarligini bildirdi, Ozan ikimiz ayak düşünüşüz. Ve bilelikte geçiren her pursatimiz gimmatti. Onu adanları. Magati mantikli alidi. Meni pikirimçe. İkimizden biri. Birimizden köp zat öğrenriz. Sinemi bu sözleri. Dostluğun en derecede güçlü digini görkez. Üzden düşen ok. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal. Bilelikte işlin sokit taslamasında oli sazlaşık kazandılar, iki Sinem. Türk deleci deneyesinde mühim rol olan. Atlar idi belli, Ozan Akbaba Ozal. Aş Tomaşaçılar garamazdan. Tomaşaçıları arasında Oli giziklanma döretti. Taslamadaki sazlaş gali. Bu çeyeni ürekten aylan sözler. Tomaşaçıları gegaldırsa da, profesyonel katnaşıkları. Dostluğa övürmek kino ve teleserallar dünsinde adati bir akta değil. Çele hem Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal tarafından gelecekti taslamalar barada sohbet edildi. Ozan, Sinem bilen has köp taslamalara katlaşmak ve Bilelikte has köp işlemek istendi yine Sinem muagatit olgunar. Ozan, Hakikattanam gimmatli adam ve aktör. Gerçekte bilelikte has köp taslama katlaşmak isterim. Şelerde bolsa, jübütleri bu sözleri. Muştakları tarafından köp garajdan başka bir mozuga ünsi çekti. Ozan Akbaba Sinem Ünsal'a Uli Giziklanma Bildirini Gini Sosyal Ulgam'da Palaşan Azgisi Bilen yıgla Nedeninde, Yazarlanlar Köpüsü İkisini arasındaki gatnaşıkları, sögi, meselesinde sorak edip başladı. Ozan'ı Adan Sözleri Keşege onu bilen duşuşsam, sözünü has çümenili bolup bilecektigini görkezn hembe.